Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mektubat-ı Rabbani'den 12. mektuba gelmiştik. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. 12. mektubun mevzusu fena ve bekanın elde edilmesi, her şeyde has yüzün ortaya çıkması, seyri fillahın hakikati, zat-ı berki tecellisi şeklinde geçiyor. Evet, konular çok ama kısa bir mektupta bunları sığdırmış mübarek. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektubu Büyük Şeyhi Muhammed Baki Billah'a yazmıştır. Kulların en küçüğü Ahmet'ten bir arzu haldır. Hal arzı makamının yücesine sunar. Halını arz eder etmesine ama kusurlarından hangisini arz edeceğini o dahi bilemez. Diyor ben halimi arz ediyorum ama hangi kusurumu arz edeyim onu bilmiyorum. Allahu Teala'nın dilediği şey olur. Onun istemediği bir şey olmaz. Güç, kuvvet ve kudret ancak yüce, azim olan Allah'ındır diyor burada İmam-ı Rabbani Hazretleri ki öyledir. Fenafillah ve bekabillah makamları ile ilgili ilimleri inayeti ile Subhan Hak açtı. Yani Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu İmam-ı Rabbani'ye fenafillah ve bekabillah makamının ilimlerini açıyor. Lütfediyor. Bundan sonra her şeyde has yüz nedir? Her şeyde has yüz nedir? Seyri fillah işin manası nedir? Zat-ı berki yani tecelli zat tecellisi nedir? Zat-ı berki tecelli zat demek nedir? Hani işin hakikati nedir? Muhammedi meşrepteki kimdir? Ve anlatılan benzeri şeyler burada sunuyor.
Her makama ittila peyda olmaktadır. Her makama ittila peyda olmaktadır. Ama o makamın levazımı ve zaruriyetine göre. Yani hangi makamın levazımı, ihtiyacı, o makamdan açığa çıkması gereken zarurat neyse ona göre bir ittila peyda oluyor. Bundan sonra oradan geçiş vuku buluyor. Makamın gerekliliği yerine getiriliyor. Sonra o makamdan çıkış yapılıyor. Az bir şey dışında Allah'ın veli kullarının haber verdiklerinden bir şey kalmadı. Hemen hepsini illetsiz olarak gösterdim. Ve öğrettim, gördüm, bildim ve kabul eden etti. İmam Rabbani Hazretleri diyor, Allah'ın veli kullarının haber verdiği her şeyi anlattım. Çok azı kaldı. Çok azı kaldı. Aynı zamanda eşyanın kendini yapma olarak görüyorum. Keza kabiliyetlerin ve istidatların da aslını yaratılma çeşidinden yapılmış görüyorum. Yani tüm eşyalar ve her bir eşyanın, her bir şeyin, her bir varlığın sahip olduğu kabiliyet ve sahip olduğu istidat da yaratılmıştır. Tüm yaratılmıştır. Subhanallah. Subhanallah. Allah münezzehtir. Kabiliyetlerin mahkumu değildir. Tüm yarattıklarından münezzehtir. Zira ona hiçbir şeyle aleyhte hükmedilemez. Hiçbir varlık asla Allah olamaz. Hiçbir varlığın kabiliyeti de Allah'ın kabiliyeti olamaz. Hiçbir varlığın istidadı da Allah'ın istidadı olamaz. Tümü Allah'ın mahlukudur. Allah'ın yaratmasıdır. Allah'ın yarattığıdır. Eşyanın kendisi de, eşyanın sahip olduğu kabiliyet de, eşyanın sahip olduğu istidat da bunların tümü Allah'ın yarattığıdır. Eşya, şey, yaratılan her şey. İnsan, cin, melek, felek, varlık, her bir şey. Eşya şeyin çoğulu demektir. Şey yaratılan demektir.
Bu manada daha fazla açılmaya edep dışı buluyorum. Yani burada tecelli zat dedi ya. Bak 4-5 paragraf içerisinde kısaca bunların tümünü çok güzel bir şekilde izah etti. Tecelli zat nedir? Düşünsenize. Olayın aslını bilmeyenler ta nerelere kadar uzanıyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri kısaca hepsini burada izah eyledi. Bu manada daha fazla açılmayı edep dışı olarak bırakıyoruz ve bu konuda bir şiir ile bu mektubu bitiriyor. Şöyle diyor: İnsana düşen odur ki zaman haddini unutturmaya. Zaman haddini unutturmaya. Çok önemli, çok güzel söylüyor. Hani insan zaman içerisinde terakkiler elde ediyor. Zaman içerisinde bilgiler elde ediyor. Yeni yeni ilimlere ulaşıyor. Diyor esas odur ki hiçbir zaman sen haddini unutmayasın. Hangi makam ve mevkinin ilmini alırsan al diyor, haddini bil diyor burada. Evet. Burada bu mektubun sonuna geldik. 12. mektubun sonuna geldik.